Serkan Fıçıcı Akşam Gazetesi. Oyunun adı Kılıçdaroğlu'nu bitirmek. İmamoğlu davasında karar açıklanacak. Kılıçdaroğlu Berlin'de, Akşener Ankara'da. Daha karar çıkmadan İmamoğlu kampanya başlattı. Miting çağrısı yaptı. Karar ne olursa olsun Saraçhane'de toplanıyoruz dedi. Akşener kuş oldu, uçtu. Saraçhane'ye kondu. Kılıçdaroğlu hazırlıksız yakalandı. Kıpırdayamadı. Olduğu yerde dondu. Sebep? İddiaya göre İmamoğlu arkadan iş çevirdi. Akşener'le dar alanda paslaştı. Karambolden gol attı. İmamoğlu davadan ne çıkarsa çıksın Saraçhane'de miting düzenleyeceğini Kılıçdaroğlu'na önceden haber vermedi. Eğer önceden planını paylaşsaydı durum değişirdi. Yani Sayın Genel Başkanım, yarın benim davamda karar çıkacak. Sonuç her ne olursa olsun Saraçhane'de miting düzenleme niyetindeyiz. Sizin de başımızda bulunmanız daha doğru olur deseydi sonuç böyle olmazdı. Kılıçdaroğlu ters köşeye yatmazdı. Eğer bu iddia doğruysa konu kapanır. Mesele CHP'nin iç sıkıntısından ibaret kalır. Çünkü hazır Kılıçdaroğlu Türkiye'de değilken fırsat bu fırsat, karar her ne olursa olsun miting yapacağız tavrı yargının verdiği kararla ilgili hak, hukuk, adalet tartışmalarını boşa çıkarır. Gelelim madalyonun diğer yüzüne. Eğer İmamoğlu bir gün önceden karar her ne olursa olsun miting kararını Kılıçdaroğlu'na önceden haber vermişse, yani Kemal Bey bile bile Berlin'e gitmişse, İmamoğlu Kılıçdaroğlu ortaklığının sahne şovuna yol vermişse, o zaman hem şarkı hem dans değişir. İmamoğlu'nun Akşener'le birlikte sergilediği davul zurnası eksik, şen şakrak, sarmaş dolaş, bol gülücüklü, mutlu mağdur pozları CHP'nin kurumsal ekranına gerilim filmi olarak yansır. Ortada tüm yargı süreçlerinin tamamlanmasıyla kesinleşmiş bir hüküm yok. Siyasi yasak fiili olarak söz konusu bile değil. İmamoğlu görevinin başında kalacak. İsterse Cumhurbaşkanı adayı olabilecek. Peki günlerdir izlediğimiz nedir? Aday parlatma odaklı, altılı masaya isim dayatma hedefli, Kılıçdaroğlu'nu bitirmek isimli bir tiyatro.
Oyunun ilk sahnesinde ne gördük? CHP'de kurumsal disiplin kayboldu. Liderlik krizi patlak verdi. Akşener aday belirleme imtiyazını tekeline aldı. İyi Parti CHP'yi ekarte ederek muhalefetin birincil aktörü haline geldi. Eğer Kılıçdaroğlu ekibiyle birlikte kaybetmeye oynamıyorsa ikinci perde çok heyecanlı geçecek. Bekleyelim görelim. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.